Çok sağ ol. Peşten sonra hiç denememiştim. Mehmet vurabiliyor mesela ama ben vuramıyorum. Şöyle yapıyor herhalde. Buraya gitti. Ekranımda olmayan yere gitti lan mermi. Bu ne?
Tek bro lan.
Osman osurdun mu?
Ne alaka?
Adama silah attım kanka şimdi.
Yalanını sikim senin ben. <laughs> Ölüyoruz amına koyayım. Git pencereyi aç bari, osuruyorsun.
Osman, Osman zehri saldı ha.
Siktir git. Kanka şu an var ya, <laughs> ananı sikeyim. Aa, Allah'ım sen büyüksün. Klimayı kapat.
Kör oldu. Bakın şimdi. İlk adım benden.
Selin abla.
Efendim abla.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. C T R L F G yapınca silah atıyormuş.
Nasıl yani?
C T R L bire bas.
Bas. C bir bas.
C T R L F G.
Bırak silahımı!
La dolandırdım la.
Ya silahımı geri ver. Oğlum!
Atlayabiliyoruz mu aşağıya?
Ay.
Başka tuşa basalım. Çok mantıklı.
Drone kırmıyor.
Yani...
Spike down A.
Bilmiyorum.
Nice. Ne yapıyorsun sen ya?
Helal sana be oğlum. Busun sen.
Short'im var, on canım var. Ben oynayayım ulan. Bırak ben oynayayım ulan. Nereye gidiyorsun? Allah'ın kötüsü.
Pasif Reyna'nın bir round ara veriyorum.
Nice.
We should go back maybe.
No, no, go, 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 go.
Görüş kısıtlanıyor.
Watch out behind, uh, C long. I think behind, bro.
Garage one, garage.
One garage. Uh, both, both.
Going C D one, I think.
Bir düşman kaldı. İşte bunlar.
Pardon, size bunu göstermem lazım.
Ne yapayım?
Dıp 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 dıp.
Aa, vay vay mangal yapsana. Lan beni niye koydunuz? Neyse.
Last player standing. Spike down A.
Helal.
One enemy remaining. I have the spike. thirty seconds left.
Adam what the fuck diyor. Arkalanca, arkalanca.
Neyse kurayım bari.
Vur bari. Neyse kurayım bari. Biz de
Sadece üç mermi biliyor musun? Tabi tabi.
Skill harcatırdım yani, mantıklı olan oydu ama.
One enemy remaining.
I think long. I
I am the hunter.
Oy! Wow! You are amazing bro. Bu çocuk bile el aldıysa kanka bu oyun bitti. Yendik amına koyayım.
Hepsi arkası ama.
Heh, ben bir şeye çek.
Helal oğlum, beni de vur. Bravo oğlum.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Yapıyorsun bu sporu. Bizimki midlink diyor, A main'e drone açıyor kanka.
Ay amına koyduğumun değil ya.
Bakayım kanks S S'e. Oyun başladı ama ne kanka? Bu ne oğlum? Skin shot by bilmem ne bunu ak. Ananı sikeyim ya. Ya siktir git ya. Bana at lan şuna amına koyarım ya.
Tamam lan sakin olun. Almadık. Sage Mate. Ne oluyor Sage alınca amına koyayım? Hasan Şaş'ın bir tane isyanı var ya şöyle. Herkes vuruyor, yok bir şey, biz vuruyoruz. Oo ne o amına, ne aldı? Sage alsak ne olacak yani?
Bir daha var.
Last player standing. Spike down B. One enemy remaining. Clutch.
Eline sağlık abi.
You should stop trying. That was
Gitmiş.
Ananı sikeyim, korktum ya.
Almadan.
Onları çekiyorum.
O ne oğlum? Aa, adam çekiliyor.
Evet çekiyordum işte çocuğu.
Ha, çekemedin amına koyayım, gelmedi.
E ne yapayım abi, vakum gücü yetmedi.
Aa ya be
beni niye vuruyor ya? Be, ya beni niye vuruyor? Beş kişi bitti ya.
A'da düşman görüldü.
Satsaydın daha iyiydi ya.
Aynen. Ama benim bildiğim Emre böyle alır.
üç yüz V P veriyorlarmış.
Oy.
Ne diyorsun ya?
İkisi de sağında.
Ayak fotosu.
Doğru. Birinin canı yüz.
Oy.
Onun canı on.
Oy.
Ne diyorsun ya?
Amına kodumun ultisi.
Hadi bak.
Ente ente sağmı. Oğlum Salak, ultiyi atıyorsun da.
Ultim de gitti bir de ya.
Uh, minus seventy-six.
Smoke ne zaman bitecek?
Omen.
Spike planted.
Erased.
Reloading. There. Last player standing.
Three
One enemy remaining.
Ah, shit.
Oğlum çok iyi Lan.
Six shots.
Bizimkilerin neyimleri?
Yavrum sana geleceğim, hile at bana. Ananı ananı Volkan ananı sikeyim senin. <laughs> Kanka ikisi de short, ikisi de short. O da short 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 short.
Sağda abi.
Yatın lan aşağı.
Can cross?
Minus one hundred twenty-two. Both short dead. Both short dead. I'm not.
Yes, the, the smoke mid on. Market is close.
Kaldıracak birini.
They need to come short, yeah.
<laughs> One mid.
Yes, the wall. Pushing A.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
One more, one more short. Ah be, bitti sandım biliyor musun?
Hmm. I'm flashing him.
Go flash.
Bana geliyorlar.
Bir tane var, bir tane var, bir tane var.
A'ya geliyorlar.
Aynen A oynayacaklar.
Double.
Yazık. Öldü bir tane.
Üç tane C arkası var.
İndirdim. Beşte üç.
Ne yapıyorsun oğlum?
Burayı klip alın, anasını sikerim.
Bir düşman kaldı.
Go.